Evlenmek miydi istediğin?
Yalı Çapkını, yeni bölümde bakın neler oluyor.
Yatırımcılar çizimlere bayıldılar. Seninle çalışmak istiyorlar.
Yalı Çapkını hayranları, yeni bölümde yaşanacakları merakla bekliyor.
Ya şunu biraz daha bak şurayı görüyor musun?
Seyran, ben buraya sen biraz daha düşünme.
Seyran ve Ferit'in ilişkisi nasıl bir yol izleyecek?
Hayır Ferit.
Ayla'nın entrikaları işe yarayacak mı?
Ne? Ciddi misin sen?
Kazım'ın peşinde olduğu sır ne?
Cevabım hayır. Niye zorluyorsun bu kadar anlamıyorum.
Tüm bu soruların cevapları, Yalı Çapkını yeni bölüm fragmanında videomuzda.
Sen şu an ne yaptığının farkında mısın ya? Birazcık daha içten alırsan daha da iyi olur.
Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Hı? Kocanla beraber.
Yalı Çapkını yeni bölümde
Değil misin be?
Bak dalga geçiyorsan...
yaşanacaklar. Seyran ve Ferit'in ilişkisi sert ve bambaşka olacak.
Dalga mı geçiyor Seyran kızım, biraz kendinin farkına var artık ya, yeter.
Seyran Ferit'ten uzaklaşmak
Buraya mı?
Evet orayı.
istiyor.
Burayı da bence yok etmek lazım ya.
Ayla'nın entrikaları işe yarayacak mı?
Elinde manyak bir fırsat var senin.
Evet, işe yarayacak.
Eğer ülkenin ikinci en iyi tasarımcısı olmak istiyorsan hemen kabul et, hiç durma.
Kazım'ın peşinde olduğu sır, Abidin'in Korhan olduğunu ilan etmesi ve Korhanlardan para kazanması.
Seyran biraz özgüven. Sen kızım ne kadar yeteneklisin bunu biliyor musun?
Sizler de YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Bu mu gerçekten? Dünyayı dolaşmak, güzel yemekler yemek. Bunu gerçekten içinden söylemediğin için zorluyorum Seyran. İst- bunun böyle olmasını istemiyorsun ya.
Bir saniye.
Ama şimdi burayı böyle yaparsak burayı da aynı yapmam gerekir ya.
Hayır hayır orayı hiç yok etme. Orayı ben çok beğendim.
Hmm. Hamile kalıp çocuk yapmak, onu büyütmek falan. Bu kadar mı?
Hmm, ikinci en iyi tasarımcısı. Neden? Çünkü Ferit Korhan asla ikinci olamaz değil mi?